Tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben diyetisyen Büşra Nur Ceylan.
Büşra Hanım, obezite nedir? Kaç yaş aralığında görülmektedir?
Obezite son zamanların aslında popüler hastalıklarından bir tanesi. Hem dünyada hem ülkemizde de en sık görülen rahatsızlıklar arasında. Artık bunu hastalık olarak nitelendiriyoruz obezite durumunu. Şimdi şöyle, obezite dediğimiz kavram aslında vücutta fazla yağ birikimi. Dünya Sağlık Örgütü bunu bu şekilde tanımlıyor. Biliyorsunuz ki beslenme hepimiz için çok önemli. Doğumdan yaşamımızın sonlandığı son ana kadar beslenme ihtiyacı duyuyoruz. Fakat beslenmek işte karnımızı doyurmak için yemek yemek ya da canımızın çektiği şeyleri yiyip içmek demek değildir. Aslında burada bir hata yapıyoruz. Beslenmenin gerçekten ihtiyacımız olanı kadarını almamız gerekiyor. Hepimizin günlük enerji ihtiyacı farklı olabiliyor. İşte işimize göre, yaşımıza göre, cinsiyetimize göre, hastalık durumumuza göre. Birçok faktöre bağlı olarak enerji alımımız da farklı oluyor. Burada vücudumuzun ihtiyacı kadar enerji almamız gerekiyor. Yani ne fazlası ne azı. Eğer aldığımız enerji harcadığımız enerjiden fazla olursa bu sefer o fazla enerji yağ olarak depolanıyor vücudumuzda. Aslında obezite dediğimiz kavram da tam olarak bu. Fazla enerjinin vücutta yağ olarak depolanması. Bu da haliyle organların da yağlanmasına, haliyle de rahatsızlıkların beraberinde gelmesine neden oluyor. Şimdi obezitede obez bireylerin beslenmesine baktığımızda özellikle fast food tüketimini sık görüyoruz. Yağlı yiyecekler, paketli yiyecekler ya da hareketsizlik durumu olabiliyor. Şimdi öncelikle tabii ki bu risk faktörlerini ortadan kaldırmamız gerekiyor. Şimdi yaş aralığı şu an çocuklarda daha çok görüyoruz. Özellikle adolesan, ergenlik dönemi dediğimiz hem burada hormonların düzensiz çalışması hem de bu dış faktörlerin etkisiyle artık obez durumu 10 yaş, 9 yaşa kadar çocuklarda bile görebildiğimiz bir durum oldu. Tabii ki ergenlik döneminde 14-15 yaşlarda da daha fazla görüyoruz. Şimdi bunu nasıl önleyebiliriz? Tabii ki özellikle bu ana besin gruplarımız, yani meyve, sebze, kuru baklagil, et tüketimi, bu besin grupları yeterli ve dengeli tüketmemiz gerekiyor. Bunun dışında tuz tüketimi, şeker tüketimi, bunları sınırlandırmamız gerekiyor. Günlük ihtiyacımız kadar alacağız her şeyden. Yine aynı şekilde yağlı gıdalar, paketli gıdalar, fast foodlar, bunları da sınırlandırmamız lazım. Tabii ki tamamen kısın gibi bir durum söz konusu değil. Yani bir çocuğa sen fast food'u yeme kıs diyemeyiz. Fakat bunu sınırlandırabiliriz. Porsiyonlarını, miktarlarını kontrollü yiyebiliriz. Bunun dışında spor tabii ki her konuda önerdiğimiz gibi obez bireylerde de spor çok çok önemli. Yine obez bireylerde de kan tahlillerinin düzenli olarak yapılması lazım. Çünkü kilo alıp verme döneminde, çünkü sürekli bir kilo artışımız olduğu için obezitede burada kan tahlillerimiz çok hızlı değişebiliyor. O yüzden sürekli en az 3 ayda bir, 6 ayda bir biyokimyasal parametrelerin de incelenmesi gerekiyor. Zaten bu dediğim şeyleri yaptıktan sonra bireylerde kilo kaybı, özellikle obez bireyler çok hızlı bir şekilde kilo kaybı zaten görüyoruz. Yine aynı şekilde burada doktor takviyesi, belki hani gerekirse ameliyat süreci. Artık tabii ki o raddeye gelene kadar biz müdahale ediyoruz ama sonrasında doktor, psikolog ve diyetisyen eşliğinde de bu bireylere uyguladığımız güzel yöntemlerimiz oluyor.